16. levelde de böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Şimdi maymunun şu muzla şu muzu yemesi lazım. Şu muza direkt ilerleyemiyor. Çünkü önümüzde engeller var. Kodumuzu en kısa ve en mantıklı şekilde nasıl gerçekleştirebiliriz? Öncelikle onu düşünmemiz lazım. Maymunu hani kaplumbağanın üstüne doğru, hani kaplumbağanın üzerine doğru getirip kaplumbağayı ilerletip şu muza getirip ve burada durdurup maymunun da buradan inmesini sağlayabiliriz ve direkt şu muzu yemesini sağlayabiliriz. Farklı farklı yöntemler tabi kullanabiliriz. Bu hani programlamada da oluyor. Ya da kaplumbağayı şu muzun yanına getirip ardından maymunu şuraya getirip hani şuraya doğru komut verip ilerlemesini sağlarız ve şu muzu yedikten sonra da şu muzu gelmesini komutlarla sağlayabiliriz ve şu muzu da yiyebiliriz. Farklı bir yöntem daha söyleyelim ve zaten gerçek olan yöntemimiz de bu. Çünkü maymuna en az enerjiyle muzları yemesini sağlamamız lazım. O yüzden kaplumbağayı, hani maymunu kaplumbağanın üzerine getireceğiz. Kaplumbağayı ilerleteceğiz şuraya kadar ve maymunun inmesini sağlarız ve şu muzu yiyip hedefine ulaşacak. Hemen kodlarımıza geçelim. Şimdi maymunun yönü bu yanda. Bizim öncelikle bunu kaplumbağaya doğru çevirmemiz lazım. Nasıl çeviriyorduk? Turn to komutuyla çeviriyorduk. Turn to turtle. Turn to turtle dedik ve dönmesini sağladık. Ardından ilerlemesini sağlayacağız. 9 adım ilerleyecek. Step 9. 9 adım ilerledi mi? Bu sefer kaplumbağa şuradan şuraya gelecek. 16 adım. Turtle nokta step 19 adım dedik. Buraya gelince maymun artık inebilir. Pardon. Hani şuraya geldi. Maymunun yönü hangi tarafa bak? Öncelikle bir burayı ölçelim. Kaç adımmış? 9 adım. Maymun 9 adım ilerleyecek dedik. Step 9. Ancak step 9 mu yoksa eksi 9 mu? Ona bakalım. Şimdi maymun şuraya doğru ilerledi. Yönü şu yana bakıyor. Gelince buraya tekrar yönü bu yana bakmış olacak. Dolayısıyla step 9 dediğimizde ilerleyecek. Yani muza ulaşamaz. O zaman bizim şunu eksi 9 yapmamız lazım. Eksi 9 yaparsak eğer şuradan geri adımlarla gelip muzu yiyebilir. Kodumuzu çalıştıralım.
Bakın geldi. Şuradan da geri geri adımlarla geldi. Ancak biz bunu tekrar yapalım da şu 19 adım değil, 19 orada yanlışlık yaptık. Kusura bakmayın. Bakalım kaç adımmış? 15 adımmış. Ben 19 yaptım yanlışlıkla. Hemen düzeltelim. 15. İkinci adıma geçti. Evet, geldi ve muzu yedi. Bakalım yıldızlarımızı tam alıyor muyuz? Yıldızlarımızın da tamamını aldık.